Benim güzel ailem, Karadağ'ın başkenti Podgorica Meydanı'ndan herkese merhaba. Sizlere çok güzel bir haberim var. Aslında bu haberi 1,5 hafta önce Arnavutluk'tayken verecektim. Malum GoPro'larımız çalınınca çekemedim bu videoyu. YouTube para kazanmamız açıldı. Hepinizden Allah razı olsun. Vallahi ne diyeyim bak. Ya öyle bir sevindim ki o şeyin o işte GoPro'larımız çalındı. Çok mutsuzduk. Bir anda o haber geldi. Ona rağmen böyle her şeyi unuttum ya. Vallahi her şeyi unuttum. Bir baktım sabah bir uyandım, mail gelmiş. İşte YouTube iş ortaklığınız falan filan para kazanma koşullarını karşıladı. 1000 abone, 4000 saat koşulunu tamamladınız dedi. Ulan var ya, bir sevindim, bir sevindim. Sizlere o kadar çok dua ettim ki. Hepinizden Allah razı olsun. Yaklaşık 1,5 hafta oldu işte. Şu an toplamda 164 lira bir meblağ kazanmışız. Umarım görüyorsunuzdur. Ben de çok isterim bir bilgisayarımız olsun da şuradan yansıtıp size aktarayım. Ama maalesef telefondan göstereceğim her şeyi. Şu an totalde 164 lira paramız birikmiş. Çok şükür 5 ayda açıldı para kazanmamız bu arada. Ortalamaya göre iyi. Yani iyi, güzel. Hatırlarsanız Kuzey Irak'ta iPhone fiyatları diye bir video çekmiştik. O video tam 91.000 kişi izlemiş. Toplamda da 8.000 saat izlenmiş. Ve buradan da 1000 tane abone almışız. Sadece tek bir videodan, yani para kazanmamış, her şeyimiz aslında tek bir videoyla açılıyormuş. Ama her şeyimiz acemilik. Buradan da 120 lira bir para gelmiş şu zamana kadar. Ama toplamında değil. Para kazanma açıldıktan sonra işte ne kadar izlenmiş şu an? 10.000'den gelen falan bir para galiba, büyük bir ihtimal o. Tahmin ettiğim kadarıyla. 1 milyon kişiye de videoyu önermiş. Önermeye de devam ediyor. Bir de Irak'tayken Doğuk'a gittiğimiz bir video var. O videoda 7000 kişi izledi. Oradan da bir 200-300 saat aldık. Zaten artık onların önemi yok. Tek bir videodan aslında her şey açıldı. Ne diyeyim ki, hepinizden Allah razı olsun. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bu halimde benim yanımdasınız. Videolarımı izliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, sizlerden tek bir ricam daha var. Videoları baştan sona izleyin. Çünkü o içeriden çıkan reklamlardan para kazanmaya başladık artık. Bu bizim için çok önemli. Ortalama görüntülenme süresi, dakikası, bunlar bayağı önemli şeyler. Videoları baştan sona izleyin. İşte mümkünse reklamları atlaya tıklamayın. İzlensin sonuna kadar. 40 kuruş kazanacaksak o zaman işte 80 kuruş falan kazanıyoruz. Bundan yana da bilginiz olsun.
Para kazanma koşullarını tamamladık. İkinci aşamada da işte AdSense hesabı açmamı istedi. AdSense diye bir uygulama var. Oradan hesabınızı açıyorsunuz. YouTube Studio'dan bağlıyorsunuz. Oradan paranızı çekiyorsunuz. Üçüncü aşamada o fazla uzun sürmüyor zaten. Bir iki gün sürüyor. Bazen de hemen dönüyorlar hatta. Çiçeğinkinin de para kazanması açıldı mesela. Onunkine bir saatte falan döndüler. Neyse. Onu hallettik. Üçüncü aşamada kanalınızı inceliyorlar. Bu yaklaşık bir ay falan sürüyor. Ama benimki bir ay sürmedi. Bir hafta sürdü. Bayağı hızlı gelişti her şey. Bir baktım bir hafta sonra işte YouTube para kazanma iş ortaklığınız tamamen tamamlanmıştır. Kanalınız incelendi. Herhangi bir yasak, herhangi bir işte şey falan görülmemiştir diye. Ondan sonra girdim tekrardan maile. Yapman gereken birkaç daha işlem var. İşte etkinleştiriyorsunuz. Reklamlara stüdyoya giriyorsunuz. Bütün videolarınızda reklamı aç diye hemen para, zaten dolar işareti çıkıyor böyle. Oradan parayı açıyorsunuz. Tüm videolara para kazanmayı açıyorsunuz. Reklamlar da geliyor. Otomatik yerleştir diyorsun. Kendin yerleştiriyor. Yerleştirmek isterseniz de düzenleyici var. Düzenleyiciden kendiniz reklamları yerleştiriyorsunuz. Sizlere büyük bir tavsiyem var. Reklamlarınızı işte ilk videonun açılışına, işte 5. dakikaya, 10. dakikaya, videonun ortalama görüntülenme süresine göre yerleştirirsiniz. Ben öyle yaptım. Tabii bilgisayar olmadığı için telefondan da zar zor yapıyorum. Biraz zor oluyor ama bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Ardından da stüdyo düzenlendikten sonra topluluk, yani işte gönderim falan açıldı. Ve hemen ardından katıl butonu açıldı. Katıl butonumuz da açıldı çok şükür bu arada. Herkese yetebilecek bütçesine işte çay parası, yemek parası falan diye öyle rozetler falan düzenledim. Katıl butonundan da destek olursanız çok sevinirim. Hemen aşağıda zaten videonun sağ tarafında profildeki katıl butonundan her türlü yardımcı destek olabilirsiniz. Daha hızlı gezelim, daha fazla ülke görelim İnşallah hep beraber. Bu YouTube'un bir işe başlamışsınız, örnek veriyorum herhangi bir firmaya. İşi yavaştan öğrenmeye başlıyorsunuz. Aynı öyle bir şey. Ondan hiçbir fark yok. İşte kapak fotoğrafı, başlık, bunlar çok önemli. Başladığımızda bu konularda acemiydik, bilmiyorduk. Ne olur, nasıl olur, nasıl çekilir. Çok küstüm. Bazen dedim ki yapmayacağım YouTube. Sadece bileklik satıp dünyayı gezmeye çalışacağım. Denedim de ama imkansız. Gerçekten bileklik satarak, sadece bileklik satarak dünyayı gezebilmeniz çok çok zor. İşte bunun uçak bileti var, işte vize ücreti var, bilmem nesi var, ıvırı zıvırı var. Gezersiniz ama emin olun ömrünüzün hepsi akar gider. Yani ben elimden geldiğince en hızlı şekilde bu dünyayı gezip İleriye dönük hayatımda neler yapacağıma bakmam gerekiyor. Pek fazla da aslında plan yapan biri değilim. Çünkü yarın ne olacağımız belli değil. Zaman zaman öğrendim her şeyi. Çok küstüm. Bırakacaktım bir ara. Ama inandım. Hep güvendim, inandım. Dedim ki başaracağım, yapacağım. Buradan gelir elde edip bu dünyayı gidemeyeceğim kıtalara, alamayacağım uçak biletlerini buradan gelir elde edip bir aile oluşturup hep beraber bunu başaracağımıza en kalpten ve gönülden sizlerle beraber bir aile olup başardık. Buralara kadar geldik. YouTube'un algoritması öyle bir şey ki mesela ilk bir saati video düştüğünde izlenmesi, ortalama görüntülenme baştan sona izleniyor mu? Beğenip yorum geliyor mu? Abone geliyor mu? Bunlar çok önemli. Bazı arkadaşlarım beni izliyorlar ama beğenip yorum atmıyorlar. İşte beğenip yorum atmayınca da ne oluyor? Videomuzu önermiyor. Videoyu önermeyince de video öyle çakılıyor, kalıyor. Kankalar beğenip yorum atarsanız çok büyük destek olursunuz bana. Çünkü bedava abi. Tık tık bir saniyenizi bile almıyor zaten. Ücretsiz bir şey. Beğenip yorum atarsanız bu arada çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Gezimde çok büyük destek olursunuz. Bu arada ilk günden bu zamana kadar beni takip eden, abone olan çok değerli arkadaşlarım, çok değerli abilerim, çok değerli ablalarım var. Onlar kendilerini biliyorlar. Her zaman da iletişim halimdeyim zaten onlarla. Hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten hepinizden Allah razı olsun. Haftada 2 kere 20 dakika, 30 dakika ayırıp benim videolarımı izliyorsunuz, beğeniyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Hakkınızı asla ödeyemem. Ailemizi bu videoyla keşfeden gelen arkadaşlar da varsa abone olup beğenip yorum atarsanız bu gezimizde bize çok büyük destekçi olursunuz. Sizler de ailemize hoş geldiniz. Ve 17 Aralık itibariyle 2367 tane abonemiz oldu. Dilim döndüğünce işte yaşadığım duyguları, şu anki elde ettiğim geliri hepsini size aktarmaya çalıştım telefondan gösterebildiğim kadar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Haydi Allah'a emanet. Çav çav. İzlemeye devam.